Of. Evet, yine uyandım. Bakayım, sandığımda sadece bir ekmek var. Neyse alayım. Yine çok fakirim. Neyse dışarı çıkalım bakalım. Yine bir gün. Zenginin evi orada. Dükkan var burada. Ama dükkana alacak param yok. Bir baltam bile yok ağaç kazmak istesem. Ben gerçekten çok fakirim. Keşke birisi bana bir şeyler verse. Ama galiba orada ağaç var. Ben gerçekten çok fakirim. Sadece bir ekmeğim var. Zengin ne yapıyordur şu an? Bilmiyorum. Zengin olmadığım için bilemem. Ben fakirim. Evet, bir tane ağaç kazdık. Küçücük evimi göremiyorum. Arkada kaldı galiba. Evet. Orada kömür var ama kazacak kazmam yok. Bakır var şurada. O kadar fakirim ki bu imkanları bile değerlendiremiyorum. Ben gerçekten çok fakirim ya. Fakirin evi yazıyor hatta evimde. O kadar fakirim. Neyse şu işi, odunları dönüştüreyim. Bir tane kazma yapalım bari. Kömür kazayım. Zengin tabi rahat rahat duruyordur evinde. Ben fakir olduğum için bir şeyler yapmam gerek. Oha, çok güzel kömürler buldum. Burada da var. Ben de zengin olacağım. Bir sürü meşalem olabilir. Çok kömürüm var. 5 tane ve daha var çıkacak. Keşke bu kömürler elmas olsa da zengin gibi olsa.
Ama kömür de iyidir. Hiç yoktan daha iyidir yani. Ve sonsuz kömür buldum galiba. Sonunda bitti kömürler. Toplam 17 tane kömürüm var. Çok güzel. Bugün şanslı günümdeyim. Yani biraz şanslı. Ben hiçbir zaman şanslı değilim. Aa, koyun, koyun, koyun. Ha, inek. Ben gerçekten bugün şanslı olabilirim. Hemen kılıç yapayım. Zengin tabi elmastan evinde oturuyordur. Ha, ben bugün çok şanslıyım. Haberi yok. İnşallah bütün gün boyunca böyle olur. 3 tane daha taş kazacağım. Ve benim de bir ocağım olacak. 1, 2, 3, çıkmak için 4, pardon, 9, evet 9. Şu koyunları öldürelim. Ben gerçekten bugün çok şanslıyım ya. Gezsem neler bulurum ben. Birazdan zengin de ziyaret ederim belki.
Evet, artık bir ocağım var. Koyun etim var. Ve kömürüm var. Bunlar burada pişsin. Ben de zengini ziyaret edeyim. Geldiğimde 5 tane pişmiş koyun etim olacak. Çok mutluyum. Ekmek yiyeyim. Her şey bu ekmekle başladı bugün. Tabii düğme gerek. Alo. Zengin.
Kim o?
Zengin.
Kim o?
Fakir ben.
Kapı orada değil. Evet oradaymış.
Kapıyı açar mısın? Seni ziyarete geldim.
Bir şey yapar, bir şey alırsan seni elmas kılıçlarımla öldürürüm.
Tamam, ziyarete geldim ya. Gelemez miyim? Biz arkadaş değil miyiz?
Evet arkadaşlar. Ama bir şey alamazsın.
Tamam, almayacağım.
Sandıklarım her şeyle dolu.
Baksana ya.
Çok zenginim.
Şu eve bak. Benim daha bir tane ocağım yeni oldu. Bunun 6 tane ocağı var. Adama bak.
Eşyamız yapmamız tam 3 tane.
Tamam, biliyoruz, tamam.
Havuzum bile var.
Bana ne?
Senin kütüphanen var mı?
Yok. Kitap okumak istemiyorum.
Ok yapma şeyi. Bir de sandıklarımda çok şey var.
Tamam.
Altınlar, mücevherler ve elmaslar var.
Sen kaç kişisin?
Bir.
O zaman neden 2 tane yatağın var?
Ama iki taneyi sevdim. O yüzden daha geniş ve dönebiliyorum. O yüzden daha rahat.
Adam rahat rahat uyuyor ya. Bana bir şey verecek misin peki bugün? Hani seni ziyarete geldim.
Hayır.
Hiçbir şey vermeyecek misin?
Evet.
Ya o kadar zenginsin. Hiçbir şey vermeyecek misin bana?
Tam bir tane mücevher ya da bir tane altın. Bir tanesini seç. Ama sadece bir tane.
Bakayım.
64 tane değil. Evet, benim 6 tane 64 tane şeyim var.
Tamam, o zaman bir tane altın alayım.
Tamam. Bir tane al.
Tamam. Sadece bir tane.
Bir.
Evet. Bak, sadece bir.
At bir bakayım.
Evet, bir tane tamam.
Bir tane de elmas alayım.
Tamam. Zaten bende 64, 6 tane 64.
10 tane alayım mı?
Hayır, almaz.
Elmas.
Hayır.
4, 3, 3, 2, 2, 2.
Bir. Bir. Elmas daha değerli.
Tamam, bir tane elmas alacağım.
Bir tane de bir tane elmas, iki tane altın değil. Bir tane altın.
Nasıl ya? Bir tane elmas, bir tane altın mı?
Evet.
Tamam. Akşam oluyor. Benim gitmem gerek.
Yo, akşam olmuyor. Öğlen şu an.
Oluyor. Oluyor.
Öğlen oluyor. Gece olmadı ki.
Akşam işte. Zaten zırhım, kılıcım falan çok fazla güçlü değil.
O kadar zenginim ki.
Zombiler beni cips gibi yer.
İsterseniz havuzumda yüzebilirsin.
Hayır.
Çok güzel. Çok rahat.
Evet, etlerim.
Ben uyuyacağım.
Şimdi ben... Aa, evet, etlerim pişmiş. Uyuyayım. Evet, zengin de uyuyor. Birinci günümüzü bitirdik arkadaşlar. Sandığımıza değerli eşyalarımızı koyacağız. Yok, koymayalım. Bakalım. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. İki tane hep. İki tane ya da üç tane gerek. Sen hepsinden bir tane veriyorsun zengin ya. Of. Neyse, şunları koyalım da ölürsek zengin belki bizi öldürür. Değerli eşyalarımı koyayım. En azından bir sandığım var. Zengin o sandığımdaki o kadar az eşyayı da çalmaz bence yani. Yapmazsın değil mi zengin? Bağırıyorum sana.
Evet, yapmam zaten, o kadar az yaşayan ne yapayım ben? En az da bugün bir şeyler almışsındır. Onların ne yapayım? Ben de 100.000 tane var onlardan.
Ha, koyun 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 koyun.
Ne koyunu ya? Ben de iki tane.
Koyun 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 koyun.
İki tane daha yünüm var. Toplam 5 tane. Aha. Tavuk tavuk tavuk. At. Zengin. Bir dakika. Bir dakika, zenginin yanına gideyim. Eğeri varsa pek eğer eğeri varsa eğer onu alayım, ödünç alayım. Zengin. Zengin.
Alo efendim.
Alo mu?
Alo. Efendim yani. Ne oluyor?
Bir at buldum da şey.
Eğrem yok benim galiba.
Tamam.
Çünkü eğre ata eğer yapılır.
Tamam o zaman.
Benim elmas kılıcım var.
Aa bir dakika, benim şey elmasım ve altınım vardı değil mi?
Evet.
Dükkandan bir şeyler alabilirim. Sandığımdan alayım. Tamam. İkisini de aldım. Bakalım dükkan. Dükkancı köylü bize ne verecek? Kapısını açalım. Yemekler var burada. Burada da zırh. Tamam. O zaman bir tane bundan alalım. Bir tane altın verelim. Ve şunu zırhları alalım. Elması verelim. Tamam, güzel. Tamam. Zengin, zengin.
Ne oldu fakir?
Benim de artık biraz zırhım var. Biraz.
Ben seni balkonda izliyorum.
Aa burada.
Havuzunda.
Bak benim de biraz zırhım var artık.
Tamam ama benimkisi hepsi altından.
Elmas değil mi o?
Elmas işte. Altın elması da çok karıştırıyorum. O kadar zenginim ki. Hangisini yapsam bilmiyorum.
Tamam. Benim bir de biraz zırhım var artık. Yarım zırh.
Kapıyı açayım mı sana?
Neden?
Geleceğim mi?
Bir şeyler vereceğim mi?
İstersen veririm.
Tamam, istiyorum. <laughs>
Birazcık veririm, iki tane. Yine bir tane. Ah düştüm.
O kadar şeyim var, bana o kadarcık mı verin?
Düştüm.
Aha.
Kapıyı aç. Açtım.
Aha ben de girdim içeri.
İçeriye alır mısın beni?
Aa sen dışarıda mı kaldın?
Evet.
Hayır.
Neden?
O sırada hemen alayım eşyalarını.
Hey!
Ne?
Seni döverim.
Dövemezsin.
Döveceğim seni.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Döverim seni.
Öldürdün. Ya o eşyalar benim.
Tamam sonra veririm.
Zengin. Sen görürsün.
Tamam vereceğim ya. Tamam vereceğim.
Aç kapıyı.
Açabiliyorsun.
Aç.
Açabiliyorsun ya.
Açamıyorum. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Tamam vereceğim. Onu yine öldürürüm.
Ne vuruyor? Ne vuruyorsun sen?
Tamam ama ilk önce vereceğim bir dur.
Vermene gerek yok.
Al. Alamazsın.
Tamam hadi. Ver hepsini.
Verdim bir tane.
Tamam. Biraz daha hızlı ol.
Muzu verebilirim.
Oh. Tamam hadi.
Sende altın yoktu. Tavuğunu vereyim. Sende çok şeyler varmış. Benden gizliyor bir de.
Hadi.
Başka senin neyin? Aa, günlerim varmış.
Baltam var. Elmasım var.
Al şunu. Ben de kal.
Çürük et ne yapayım ben?
Ama sendeydi.
Tamam. Baltam var.
Al.
Elmasım var.
Elmasın yok.
Vardı.
64 tane mi?
Evet.
He he he.
Alacaktım. Alacaktım işte.
Alamazsın. Hey.
Ya vurma vurma yeter.
Alamazsın.
Vurma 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 vurma.
Git.
Tamam gidiyorum.
Alamazsın benden bir şey.
64 elmas kaçırdım.
Ne? Gıcık.
Ya o da bende kalsın. Kaç tane 64'ün var?
Seni 64 olmaz, 10 olur.
Neden? Tamam 20'ye anlaşırım.
Tamam 20 al.
Tamam bir dakika.
Ama önce ver.
20 tanesini alayım.
Ben de bakkaldan bir şey alacağım. Yemeğim yok benim. Sadece bütün yemeklerim altından benim.
Al. 44 tane. Bir dakika. Ha tamam, 20 tane elmasım var. Evet.
Düğme yok mu kapının yanında? Var. Ben nasıl eve giriyorum? Hiç küçük, büyük, büyük düğmeyi görmüyor.
Aha, zırh yapabilirim ben.
Var ki.
Var ama kötü zırh. İyi zırh yapabilirim. Ya da
Başka yerde düğme olsa olmuyor mu? Hemen kapanıyor zaten. Eve bir türlü giremiyorum. Neden düğmeli bu? Kendim açar girerdim. Girdim sonunda. Sen görürsün fakir. Sen benim eşyalarımı alamazsın.
ne yapacaksın?
Hiçbir şeye varmayacağım artık. Evime sokmayacağım ya.
Ben şu eşyalarımı alayım. Zırhları geri vereyim. Bir dakika. Zırh, evet. Tamam. Zırh. Tamam. Elma, ay, altın onda kalacak.
Ben senin evine gireyim mi?
Neden?
Sen şaka yaptım. Ne? Ne yaptın sen?
Ne?
Onlar ne?
Sen benim evime mi girdin?
Hayır, girmedim.
Ya girme girme, istemiyorum.
O ne?
İstemiyorum.
Elmas kılıçları almış ya.
Almadım. Zırh biraz yaptım.
Zırh yapmış.
E sana ne?
Kimden ben? O satıcıyı öldürürüm.
Onlar o bana vermedi. Ben kendim yaptım aldığım elmaslarla. Akşam oluyor, ben uyuyacağım.
Nerede? Yok ki.
Hadi uyuyor. Ay, hadi uyu uyu.
Kaçmış.
Zengin sen de uyu hadi.
Tamam.
Zengin de olsan iskeletler sana vurabilir. Hadi ya. Benim kömürüm yok. Ha, sandıktaydı.
Zenginler. Ya ne söyleyeyim ya. Öldürdüm.
Öleceğim mi?
Öldüm. Öldüm.
Öldün mü?
Neyse evimde doğdum. Ama eşyalarımı al sonra bana ver. Neyse ben uyuyayım.
Ben uyuyorum.
Creeper!
Aa, evini patlattı galiba. Evini mi patlattı?
Ama 4 tane blok ne kadar az. Bu bir kilo. Ne?
Sessiz ol. Uyusana hadi ya zengin.
Örümcek geldi evime.
Evin çok büyük. Benim evim çok küçük. Örümcek sığmaz bile.
Ya çünkü çatım yok benim.
Örümcekler uçuyor mu?
Hayır ama tırmanabiliyor.
Kapın açık.
Ne?
Oyun beni attı.
Yok değil. Nerede benim eşyalarım? Sakın.
Tekrar gireyim be bari.
Eşyalarım.
Kerem, ay zengin. Sen mi attın beni?
Nasıl? Yo.
Sen mi attın? Evet sen.
Yanımda mı patlayacak? Evet. Gel benim yanımda patla.
Neden? Girmiyor oyuna.
Ben de evinin yanına gideyim de oraya evini
Hayır.
patlamamıştır.
Evet. Olmuyor Kerem. Giremiyorum. Zengin. O yüzden videoyu kapatmak zorundayız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.